Anayasa Mahkemesi bir başvurucunun, terör örgütleriyle irtibatlı veya iltisaklı olmak gerekçesiyle arabulucular sicilinden silinmesinin anayasaya aykırı olduğuna karar verdi. Söz konusu kararı gerçek gündeme değerlendiren ceza hukukçusu Profesör Doktor Adem Sözüer, yapılacak iş, ya T B M M bir kanun değişikliği ile ceza hukukuna ait olmayan, istihbari terimler olan, irtibat ve iltisak kavramlarını kanunlardan çıkarmasıdır ifadelerini kullandı.
on beş Temmuz'un ardından ilan edilen hukuksuz kanun hükmünde kararnameler, Anayasa Mahkemesi'nin önüne gelmeye devam ediyor. A Y M, K H K'larla ilgili bir kararı daha iptal etti. A Y M başvurucunun, terör örgütleriyle irtibatlı veya iltisaklı olmak gerekçesiyle arabulucular sicilinden silinmesinin anayasaya aykırı olduğuna karar verdi. on beş Haziran'da verilen kararın gerekçesinde, H D P Hatay eş başkanı olan başvurucunun parti merkezinden gönderilen talimatların dışına çıkmadığı ve eşiği aşmadığı tespit edildi. Kararda, terör örgütleriyle irtibatlı veya iltisaklı olmak gerekçesiyle henüz sonuçlanmamış bir ceza davası ile başvurucunun arabulucular sicilinden silinmesinin masumiyet karinesine aykırı olduğu tespit edildi. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi Ceza ve Ceza Muhakemesi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Adem Sözüer, Anayasa Mahkemesi'nin bu kararına konu olan olaya dikkat çekti. Kararın doğru olduğunu belirten Sözüer, on beş Temmuz sonrası mevzuata OHAL döneminde sokulan, irtibat ve iltisaklı terimleriyle ilgili sorunu çözmediğini vurguladı. Şunları söyledi. Anayasa Mahkemesi bireysel başvuru kararlarında somut olayda başvurucunun anayasadaki belirli haklarının ihlal edilip edilmediğine karar veriyor. Bu kararlar kural olarak sadece başvuran bakımından bir sonuç doğuruyor. Nitekim Anayasa Mahkemesi'nin bu kararına konu olan somut olay, bir avukat hakkında terör örgütü propagandası nedeniyle dava sürerken, terör örgütleriyle irtibatlı veya iltisaklı olmak gerekçesiyle arabulucular sicilinden silinmesidir. Mahkeme avukatlık yapan başvurucu hakkında arabuluculuk listesinden silinmesi tedbirinin ölçülülük gibi güvencelere aykırı olduğunu tespit etmiş ve özel hayata saygı hakkının ihlal edildiği sonucuna ulaşmıştır. Bu karar doğru bir karar, ancak mevzuata OHAL döneminde sokulan ve kanunilik ilkesine aykırı, irtibat ve iltisaklı terimleriyle ilgili sorunu çözmemektedir. Anayasa Mahkemesi maalesef keyfi uygulamaya yol açan, irtibat ve iltisak ibarelerini anayasaya uygun bulmuştur. Asıl sorun burada, mahkeme bu belirsiz kavramları anayasaya aykırı bulup iptal etseydi, şimdi bu kavramların uygulandığı olaylarla uğraşmayacaktı. Yapılacak iş ya T B M M bir kanun değişikliği ile ceza hukukuna ait olmayan, istihbari terimler olan, irtibat ve iltisak kavramlarını kanunlardan çıkarmasıdır. İrtibat ve iltisak ibareleri ile verilen cezaların hukuki ilkelere aykırı olduğunu söyleyen Sözüer, OHAL tedbirlerinin geçici olarak gerekli olduğunu, yapılan yanlış kararların giderilmesi gerektiğini anlattı. Mevzuatımızda gerek ceza gerek tedbirler için terör örgütü kuruculuğu, yöneticiliği veya üyeliği kavramları vardır ve bunlar yeterlidir. Terör örgütüyle iltisaklı diye genişlettiğinizde, eş, çocuk, anne, baba, akrabalar, komşular vesaire herkesi örgüte dahil görüp yaptırım uygulanırsınız. Nitekim böyle uygulamalar da sık sık oluyor.
Bu uygulamalar anayasadaki hukuk devleti ilkesi ve kanunilik ilkesi başta olmak üzere tüm ceza hukuku ilkelerine aykırıdır. Darbe girişimi sonrası devlet ve toplum açısından ortaya çıkan büyük tehlike nedeniyle, OHAL tedbirleri gerekliydi. Ancak bunlar geçici olmalıydı ve yapılan yanlışlar giderilmeliydi. İrtibat ve iltisak diye hakkında dava açacak kadar delil dahi olmayan insan OHAL K H K'ları ile ihraç edildi. Bu yargı kararı olmadan ceza uygulamasıdır. Bu büyük ve sorunun kanuni düzenlemeyle acilen çözümlenmesi gerekir.